Kardeşlerim, Pir Yusuf Hemedani'nin hocasının hocası olan ilim ve marifet sahibi bir zat vardır. Adı Ebul Hasan Harakani'dir. Şimdi onun bahsettiği bir kıssayı anlatacağım size. Evvel zaman içinde iki kardeş varmış. Bu iki kardeşin annesi hastaymış. Kardeşlerden biri diğerine demiş ki, sen bugün annemle alakadar ol, ben de ibadet edeceğim. Diğer kardeş kabul etmiş. İbadet edecek olan kardeş seccadesini sermiş ve sabaha kadar Allah'a niyaz etmiş. Sonra gaflet bastırmış bir anda. Uykusu gelmiş ve secdede uyuyakalmış. Tam da o demde bir rüya görmeye başlamış. Rüyada bir ses duymuş. O ses demiş ki, kardeşini affettik. Onun hürmetine seni de bağışladık. İbadet eden kardeş şaşırmış. Ben bütün gece Allah'a niyaz ettim. Kardeşimse sadece anneme hizmet etti. Şimdi siz onun hürmetine beni bağışlamaktasınız. Bu nasıl iştir diye sual etmiş. Duyduğu ses ona cevap vermiş. Allah'ın senin ibadetine ihtiyacı yoktur. Ama annenin kardeşinin hizmetine ihtiyacı vardır. İşte kardeşlerim, Müslümanın vazifesi hem ibadet etmek hem de darda olana, muhtaç olana yardım etmektir. Bedeni hasta olana, gönlü kırık olana derman aramaktır. Harakani Hazretleri, inanan kardeşinin derdiyle dertlenmeyen bizden değildir hadisinin esrarına varmış bir kişiydi. Bu yüzden Harakani Hazretleri şöyle söylemiştir. Sabahleyin kalkan alim ilminin artmasını ister. Ben ise bir kardeşimin kalbine daha neşe ve saadet verebilme derdindeyim der. Biz de ömür boyu işte bu derdin peşine düşeceğiz. Sizden tek isteğim sabah kalktığınızda bugün kaç kişiyi daha mesut edebilirim diye düşünmenizdir. Bu yolda bela, eza, cefa çekecek olsak da ebedi alemde bu bizim şeref beratımız olacaktır.